Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir diğer soru ASR-I SAADET, yani mutluluk çağı ifadesi e, nın bir gerçekliği var mı? Yok arkadaşlar, öyle bir gerçekliği yok. ASR-I SAADET e, yani mutluluk çağı tabiri çok sonradan uydurulmuş bir tabirdir. Ee, İnsanoğlunun mutlak mutluluğun yaşandığı bir dönem yoktur insanoğlunun tarihinde. Ama e, daha sonra İslam alimleri demiştir ki peygamberin e, dönemi ve ona şahit olanlar mutluluğu yaşamıştır. Niye? Peygamberi görmüştür. Buna diyor nail olmuştur. Ne mutlu onlara falan ya. Zaten Peygamberimiz Allah şöyle emrediyor. Ahirette diyor birbirinizi göreceksiniz. Yani biz de göreceğiz gittiğimizde Peygamberimizi. Bir de kalkıyor. Ee, şöyle bir söz söylüyor. Keşke o dönemde yaşasaydım. Acaba inanacak mıydım Peygamberimize? Belki de Ebu Cehil'in peşine takılacaktım. kırk yıl kapı komşun olan birisi ertesi gün gelip senin kapına gelecek, ben Allah'ın elçisiyim dediğinde kabul edecek miydin? Hı? Yıllarca uğraştı. En büyük düşmanları ailesi oldu. Hazreti Peygamber'in amcaları oldu. Ebu Leheb şey karşı olmakla kalmadı, bir de düşmanlık yaptı. Böyle bir talepte de bulunmayın. Ee, işte keşke şeyin Peygamberimizin döneminde yaşasaydım. Keşke onu görseydim. Zaten göreceksin ki sen ahirete inanmıyor musun? Öbür dünyada sadece peygamberimizi değil, herkesi göreceksin. Hatta o yüzden e, Musa Aleyhisselam'dan Kur'an-ı Kerim çok bahsedince Peygamberimize bir uyarı geliyor. فَلَا تَكُنْ ف۪ي مِرْيَةٍ مِنْ لِقَائِهِ. Sakın Musa'ya bir gün kavuşma hususunda şüpheye düşme diyor. Demek ki düşüyor, şüpheye düşüyor. Demek ki şüpheye düşüyor ki bu ayeti kerime söylüyor, diyor ki Musa ile bir gün karşılaşmak hususunda diyor şüpheye düşme diyor. İşte keşke peygamberimizin döneminde olsaydım falan. İnanacak mıydım? Şimdi Farsların bir sözü var. Eğer megaru izdivaç kerden kaşki şot, galiba tam hatırlayabildiğim kadarıyla. Eğerle diyor meyeri evlendirdiler keşke doğdu diye bir e, söz. Bu söz çok hoşuma gidiyor. Eğerle diyor meyeri evlendirdiler keşke doğdu. Şimdi Hazreti Peygamber bizzat bize öğretiyor. Keşke demeyin, en hayırlı anınız bulunduğunuz andır diye. Eğer bulursam o hadisi e, hadisi işte videoyu montajlarken bunun altına altyazı olarak onun kaynağını e, yazacağım.
Asr-ı Saadet yani mutluluk çağı diye bir çağ e, hiçbir dönemde yaşanmamıştır. Altın çağı diyorlar değil mi? İkide bir de bir ifade var. İslam'ın altın çağı. Ne yani şimdi gümüş çağında mı, bakır çağında mı yani? İşte böyle madenlerle özdeşleştirilen e, tarihi dönemler uydurulmuş. Tunç çağı, bronz çağı, işte taş devri falan bunlar senin yumurtlamaları. Batı'nın tarihsel yumurtlamaları. Uydurmayın. Altın çağı, mutluluk çağı diye bir şey yok. Ha, mutluluk çağı olsa Asr suresi iner miydi? Bak ne diyor? Asra yemin olsun insanlar hüsrandadır. Mutluluk çağı olsa Peygamberimiz niye savaşsın müşriklerle? Ölene kadar rahat bir yaşamı olmadı Peygamberimiz. Eşine iftira atıldı. Kendisi savaştayken kızı öldü. Tek bir çocuğu kendisinden sonra vefat etti, Fatıma. En sevdiği eşi kendisinden önce öldü, çocukları öldü. Bir sürü sıkıntı yaşadı amcası öldürüldü, bir amcası öldürüldü, diğer amcası muhasaraya uğradı. Hayatı, hayatı zindan oldu. O peygamberliği yerine getireceğim diye. Neresi mutluluk çağı? Hatta bir rivayet var. Ölüm döşeğindeyken diyor kızını çağırdı yanına Fatıma'yı. Fatıma, baban bundan sonra iyi olacak, rahat olacak. Yani kurtulacak ee, dediği söyleniyor. Çünkü hepimiz öyleyiz hakikaten, ben bile bu işten bunu aldığımda ölüm, Allah ölüm verse de kurtulsak diyoruz. Sanki hesap günü olmayacak, bilmem şey olmayacak. Biz böyle ezbere bir istekte bulunuyoruz tabii. Mutluluk çağı, altın çağı diye kim yaşamış? Batı'nın diyor altın çağı, mutluluk çağı, altın çağı. İşte Batı diyor altın çağını yaşıyor. Ha, nah yaşıyor. Göçmen sorunu, nüfus azalıyor. Bir ve İkinci Dünya Savaşı'nı çıkaran kimler? Batılı değil de, Batılılar değil mi? Batını, Batı'ya şey kompleks duyan inekler. Siz bunları unutuyorsunuz galiba. Hiroşima ve Nagasaki'ye bombayı atanlar kim? Teknolojik üstünlük de mutluluk çağı getirmiyor maalesef. Bak İsrail bir avuç Gazze'liyle başa çıkamıyor. Son zamanlarda neredeyse milyona yakın e, İsrailli ülkeyi terk etmiş.
Geri gittiği ülkelerde de biz İsrail'den geldiyiz, geldik veya da Yahudiyiz de diyemiyor. Çünkü öyle bir tepki var ki hele ki Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin Benjamin Netanyahu ve Yoav Gallant hakkındaki tutuklama kararından sonra e, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin bu tavrı da Yahudilere karşı nefreti iyice arttırdı. İyice arttırdı. Mutluluk çağıymış, yok altın çağıymış. Bu yakıştırmaların hepsinin hiçbirisinin temeli yok. Dünyada insanoğlu yaşadığı sürece burada katıksız mutluluk, kaldı ki buradaki mutluluğu da ancak mutsuzlukla anlayabiliyoruz. Mesela diyelim ki bizi zorlayan bir problem var. O problemi çözmedikçe rahatlama hissine kavuşamıyoruz. Salt rahatlamayı, e, rahatlama diye, salt mutluluk diye, e, saf mutluluk diye bir şey yok. Bu dünyadayken ancak sıkıntı çektikten sonra anlayabileceğimiz şey bu. Ama ahirette öyle olmayacak, cennette öyle olmayacak. Yani zıddıyla kaim bir durum olmadan o güzellikleri, o mutluluğu hissedeceğiz. Yani e, o yüzden de mesela bir rivayette diyor cennette uyku olmayacak. Çünkü dinlenmeye ihtiyacın olacak şekilde çalışma olmayacak orada. Öyle bir çalışma çaba olmayacak. O bu dünyada olmuş olacak yani. Mutluluk çağı ya da altın çağı cennette olacak. Sen burada uydurmuşsun. İslam'ın altın çağı, ha, bitti o çağ falan. O senin hüsnü kuruntun. Bu din kıyamete kadar kaim olacak. Ha, bu dinle kim bu dine girerse şereflenir, e, anlamlı bir hayata kavuşur. Kim de girmezse, tavır alırsa, karşı koyarsa hayatı kendini o zindan eder. Zaten ayet-i kerimede öyle diyor. فَمَنْ اهْتَدَى فَاِنَّمَا يَهْتَدِ لِنَفْسِهِ. Kim hidayete ererse kendisi için ermiş olur. Kim sapıtırsa kendisi yüzünden sapıtmış olur diyor. Sen İslam'a girmedin diye İslam'a bir şey olmaz ki. İslam'ı yaşayan kişi kendi altın çağını, mutluluk çağını yaşamış olur. Ama bu demek değildir ki sorunsuzlaşır değil. Birçok kişi dini hayatı seçmesinin temelinde bu var. Uyuşturucuyu bırakmak için namaza başlıyor. İçkiyi bırakmak için namaza başlıyor. Kötü alışkanlıkları bırak, bırakmak için tutuyor, şeye gidiyor. Benim uzaktan bir akrabam var. Adıyaman'a gitti, gene adam olmadı. Uyuşturucu satıcılığından şimdi hapiste çıktığında yetmiş yaşında falan olacak yani. yetmiş yaşında çıksan ne olur ki? Yani en iyisi orada öl, orada kal. Çünkü uyuşturucu sattı, bir sürü insanın hayatını kaydırdı. Çıksan ne olur? Bak menzile gitti, bir işe de yaramadı.
Ee, sen bu dini, din senin mikroplarını temizlemek için değildir ki seni temizlemek içindir. Sen, seni temizleyecek olan da sensindir. Dini sen bir şey, namazı sen bir uyuşturucu maddesi gibi düşünemezsin. Namazı kılarken seni kötülükten vesaire alıkoyması lazım. Sırf seni rahatlama, rahatlatması için namaz kılamazsın. Çünkü rahatlamadığında o namazı terk edeceksin sen bir gün. Namazdan ister zevk al, ister alma. İster psikolojik bir rahatlama hisset ya da hissettirme, kılmak zorundasın. De dine böyle bir bakış açısı var yani. Ee, sen dini yaşadığında, İslamiyet'i yaşadığında sen kendi altın çağını, işte mutluluk çağını yaşarsın ama sorunsuz, sorunun kalmayacak manasına gelmez. Tam tersine din, dini yaşayan, İslam'ı yaşayan kişi sorun, bir daha sorunlar olmayacak, işte kazancı hep bereketli olacak diye bir kayda yok. Yok, hayır. Tam tersine ayet-i kerime var. Sizi korku, mal, can eksikliğiyle deneyim sahibi yapacağız, sabredenleri müjdele. Deprem de olacak. Başına felaket de gelecek. Öyle bir akrabam vardı. Ben diyordu namaz kılıyordum, oruç duruyordum, oruç tutuyordum. Her dediğini onun yerine getirdim. Depremde benim çocuğumu niye öldürdü diye isyan ediyordu. Ha, boşuna kılıp tutmuşsun sen o zaman. Ha ben e, şey dini yaşarsam e işte başıma felaket gelmesi. Yok, ayet-i kerime var. Öyle bir fitneden yani deneyimden korkun ki o gün sadece zalimlere dokunmaz. Yani iyiler de gidecek arada. on yedi Ağustos ve altı Şubat depremlerinde e, günahkarlar mı gitti sadece? Yok. İyi insanlar da öldü. Veyahut da e, trafik kazası oluyor. Düzgün insan düzgün gidiyor ama bir tane makas atan birisi geliyor ona çarpıyor, ölümüne neden oluyor. Şimdi o kalkıp şey mi diyecek yani? Ama ben dini yaşıyordum, İslamiyet'i yaşıyordum. E, ben niye bundan e, karşılaştım? Evet, toplar, to, toparlarsak Asr-ı Saadet e, bir örnek model, bir e, örnek çağ diye e, söyleniyor ya. Eğer mutluluk çağı olsaydı, öyle de bir anlatıyorlar ki hiç sorun olmadı, hiç şey olmadı. Olur mu ya, bizzat sorunların babasını Peygamberimiz yaşadı.
Çok geçmedi, iki halifeden sonra Osmanlı Ali'nin döneminde e, Müslümanlar tabiri caizse biraz palazlanınca, ganimetle zenginleşince birbirlerini yemeye başladılar. Peygamberimizin eşi Ayşe e, Ali ile kavga etti. Ali iktidar uğruna e, bir sürü şeye girdi, e, siyasi oyunların içine girdi. Osman keza öyle o. Neresi mutluluk çağı? E, bu salt İslam tarihi için değil. Beşer tarihinde mutluluk çağı diye e, bir dönem yok. Altın çağı diye bir dönem yok. Bunlar tarihçilerin uydurmalarıdır. Öylelerine tarihçiler denmez de gerçi. Bir de tutturmuşlar Tunç çağı, taş devri, yontma taş devri bilmem böyle yontulmamış e, ifadelerle kalkıyorlar. Tarihi de tanımlamaya kalkışıyorlar. Göbekli Tepe işte insanlığın işte tarihin sıfır noktası. Oo, sen halen sıfır kafalısın. Sana göre tarihin sıfır noktası. Ne oldu? Karahan Tepe çıktı. Yarın başka bir şey çıkacak. Ha, bu arada size bir tavsiyem, Universe Inside You diye bir kanal keşfettim. İngilizce bir kanal. Yani içindeki evren diye Türkçe'ye çevirebiliriz. Orada dünyada bulunan bazı yapıları gösteriyor. O yapılardan aslında tarihin bize anlatıldığı gibi yontma taş devri, tunç devri falan bunların geçersiz e, sınıflandırmalar olduğunu çok güzel bir şekilde ispatlıyor. Bunun, bunların tarihçilerin, özellikle batılı tarihçilerinin uydurması ve e, manipülasyonu olduğunu çok güzel ispatlıyor. İngilizce bilen arkadaşlara tavsiye ediyorum. Yani altyazı olarak da geçeceğim. Universe Inside You. Senin içindeki evren. Bu kanala ben abone oldum. Hemen hemen bütün videolarını da izledim. Hayretle izledim. Çünkü öyle insanlığın tarihi öyle lineer bir şekilde gelişmiş falan değil. Buna dair de bir videomuz olacak inşallah. Dilim damağım da kurudu bu arada. Bugünkü video çekimini bu videoyla bitirmek istiyorum. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi sizlerin üzerine olsun.